Değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için Manyas'a sadece yirmi dakikalık uzaklıkta Necip Köyü'ne geldik. Burada tam arkamda görmüş olduğunuz ana asfalta cepheli yedi bin dokuz yüz seksen, ya tam sekiz yüz, pardon, yedi yüz doksan sekiz metrekarelik bir kavgir ev ve ahırı çekeceğiz. Ee, başlamadan önce niteliklerinden biraz bahsedelim. Hemen burası kadastro yolumuz. Komple yola cepheli, bölünmeye, bölünmeye ve parselizasyona uygun bir arazimiz. Hemen yanında da bir, e, dere yolu var. Kullanılan bir yol. Sadece bizim evimizin yanından geçiyor. Alt tarafı da dere zaten. Evin bu kısmı ateş tuğlasından gözüküyor ve, e, damımız da gayet sağlıklı. Necip Köyü güzel bir barajı olan bir köy. Drone görüntüsünde de zaten göstermeye çalışıyorum sizler için. Şimdi, e, Murat Bey ben alayım. Hemen evin alt, arka kısmıyla yan kısmını göstereceğim. Sonra sizle beraber tekrar devam ederiz. Evet. Burası köy meydanına inen, e, ana yolumuz. Burası da dere yolu olarak, kestirme yolu olarak bulunan yolumuz. Burası herhangi bir kimsenin arazisi değil. Bakın burası videoda bahsetmiş olduğum ahırımızın bulunduğu yer. Altı taş temel, pirketten yapılmış.
Gayet sağlıklı. Dur oğlum dur, kızma. Evet, burası da e, tapuda kayıtlı ve hali hazırda içinde eski de olsa bulunan yapımız. Şu şekilde ateş tuğlasından çok güzel. E, bakıma ihtiyacı var. Altı komple taş temel. Değerli izleyenler, sağlıklı. Temeli, gideri, her şeyi sağlıklı. Tabii camı değişecek, çerçevesi değişecek, çatısı aktarılabilir. Dileyen de komple yıkıp yenisini yapabilir. Bakın buradan da bahçemizin bir girişi var. Çok güzel. Ahırımız gayet sağlıklı. Bunun hemen buradan kesilmesi lazım. Çünkü onun bir faydası yok değerli takipçilerimiz. Kullanılmadığı için biraz otlar uzamış. Şöyle. Yukarıdaki damımız en zirvede ve çatısı Avrupa kiremit diye adlandırdığımız yeni nesil kiremitlerden ve içi de gayet sağlıklı. Şöyle göstereceğim. Aslında aşağıya masraf etmektense burayı tadilat yapıp eve çevirmek daha güzel olur diye düşünüyorum. Duvarları gayet sağlıklı. Şu an saman koymuşlar içine. Bakın. Şuraya. Çatısı da sağlıklı. Evet. Buralar hep arsamızın içi. Bu bölge. Yol olan cephesi gayet yüksek ve uzun. Aşağısı da köy meydanı. Bu şekilde. Etrafı tel örgülerle çevrili. Çekerim ben Murat'ı. Gelecek misin? Tamam. Murat abi istersen sen biraz dinlen dedim de. Köyümüzün de çok güzel bir bugün hayrı vardı. Lokma yedik sağ olsunlar. Ayıptır söylemesi. Hacılar gidiyormuş. Allah kabul etsin. Köyün meydanı, köyün meydanının hemen üzerinde zirvede gerçekten böyle havadar bir konumda. İki tane camimiz var. Biri kullanılıyor sanırım, biri eski cami. Tam bilmiyorum. Yerimizin yola cephesi çok uzun olduğu için ifraza uygun olduğunu düşünüyorum. Burasını bölüp iki ayrı tapu olarak e, portföyünüze, mallarınızın içine koyabilirsiniz. Evi tadilat yapıp e, kullanıp yaşamınızı devam ettirebilir. Buraya da satıp bir kazanç elde edebilirsiniz. Ya da iki kardeş alıp değerlendirebilirsiniz. Şöyle Murat abi seni öne alalım. Bahçemizi de gösterelim. Gayet güzel. Zaten drone'la da elimizden geldiğince çizip göstermeye çalışacağız. Alt tarafı ve üst tarafı komple tel örgülerle çevrilmiş. Meydana yakın, havadar konumda. yedi yüz doksan sekiz metrekare.
Şimdi tekrar bir içeriğine gireyim. Bahçeli ahşap ev ve ahşap dam olarak tapuda kayıtlı. İçine girmiş olduğumuz arazi. Şöyle geçelim Murat abi. Hemen şu alt kısmı güzel temiz. Burası alt sınırımız. Burası tel örgüyle çevrilmiş. Gayet temiz. Üst tarafında hemen hafif bir tümseği var. Kepçeyle güzel bir dolgu malzemesi olarak kullanılabilir. Hemen buraya ikinci bir evinizi yapabilirsiniz. Gerçekten güzel Murat abi. Konumu güzel. Zirvede. Bu da ceviz ağacımız sınırımızın içinde. Şuradan bir damı çekmeni istiyorum abi. Hemen bulunduğumuz yerde. Damımız daha en üst zirvede. Yapı olarak, yapı olarak da sağlam. Onu da eve dönüştürebilirsiniz. Yerimiz bu şekilde devam ediyor Murat abi. Buradan aşağıdaki dereye kadar, o az önce indiğim yola kadar komple sınırlarımızın içinde. Şuradan bir şöyle seni alırsam alt taraftaki taş duvarı gösterelim. Ateş tuğlamızı. Evimizin bu ön kısmı bir elden geçmiş sıvanmış. Şöyle bir de içini, içini gezelim. İsterseniz yıkın, isterseniz tadilat yapıp kullanın. Nasıl arzu ediyorsanız. Baraja çok yakın mesafede drone görüntüsünde göreceksiniz. Balıkesir Manyas Necip Köyü yedi yüz doksan sekiz metrekare. Tapuda ev ve ahır kayıtlı. Yola cephesi çok geniş olduğu için ikiye bölünebilir. Gerekli şartlar harita mühendisi tarafından kontrol edildiğinde iki ayrı tapuya sahip olabilirsiniz. Elektriğimiz aktif. Sadece evet çalışıyor elektriklerimiz. Suyumuz bağlı, elektriğimiz bağlı. Şöyle evi de bir ufaktan durumunu gösterelim. Çatının tadilat görmesi gerekiyor kesinlikle. Odalarımız, şurası bir mutfak. Burası akmamış çatı. Yani çok yüksek değil, çok alçak da değil. Yani köy evi. Normal bir sıfıra sıfır lamba taktığınızda rahatlıkla. Yani eski köy evi bunlar değerli izleyenler. Mesela şu kapıların çözümünü daha önce ben başka bir evde yaptırmıştım bir arkadaşıma. Şurada kiriş üstü olduğu için şu bölümü kırıp iki nokta sıfır beş yeni Amerikan paneli kapı taktırdığınızda böyle eğilmeden rahatlıkla girip çıkabilirsiniz. Burayı ardiye olarak kullanmışlar. Buranın tavanını kaldırın. Yeni bir tavan yapın. Masraf yapmak istemiyorsunuz da lambiriyi döşeyin tavana. Var mı Murat abi? Lambiriyi döşeyin. Zemine de bir ince bir şap. Burası mutfak olarak ayrılmış bir bölge. Şey, banyo olarak pardon. Banyosu var diyemeyiz. Burada yine bir odamız var. Buranın tavanı biraz, e, çökmüş ve hasar görmüş. Muhtemelen burada su alıyor.
Dediğimiz gibi hemen çatı kaldırılacak Murat abi. Ee, onun yerine lambiri çatı. Ha bu arada tabii bu kalktığında bu sazdan olduğu için üstü. Şimdi bu az önce konuştuğumuz alçaklık konusu da ortadan kaybolmuş olacak. Çatınızı yükselttiğinizde tavanınız da yükselir. Duvarlar gayet sağlıklı. Kerpiç. Ateş tuğlası pardon. Kerpiç değil. Sapasağlam. Zemin de sağlam. Bir örnek. Bütün odaları bir örnek üç milim ya da beş santim. üç santim ya da beş santim şap döküldüğünde laminantinizi döşersiniz. Kapıları değiştirdiğinizde iki üç tane de pencereniz var. Gayet güzel Murat abi. Üst tarafı da eve çevirebilirsiniz. bir, iki, üç artı bir gibi düşünürsek böyle eski bir evimiz var. Her şeyden önce tapuda kayıtlı. Plan proje istemez, tamiratla düzelebilir. Ya da yıkıp yerine yenisini yapabilirsiniz. Kaç dakika oldu Murat abi? sekiz dakika. Şöyle bahçedik. Videomuzu bitirelim. Arkada tel var. Dikkatli olun Murat abi. Bunu kapatın dedi mi abi? O zaman ben şöyle bırakayım. Evet değerli izleyenler, Bayem Balıkesir Manyas Necipköy'den seslendik. Barajı olan havadar güzel bir köyümüz burası. yedi yüz doksan sekiz metrekare. İçinde ahşap eski bir ev kayıtlı. Ateş tuğlasına yapılma. Arkamızda da taş temelli pirket bir damımız. Tapuda kayıtlı olan köy manzaralı zirvede arazimizin tanıtımını gerçekleştirdik. Başında olduğu gibi şu anda da sonunda da drone'la etrafı, gölü, pardon barajı, köyü ve köyün etrafını sizler için yüklüyoruz. İyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Murat abim, ben Emrah Çil. Sizlere sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.